Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege, bugün sizlerle birlikte benim olduğum videoya yorum yapacağız. Evet, bunu biz Miraç abimle çekmiştik. Onun da kendi kanalı var. Miraç P U B G abone olmayı unutmayın. Bu kanalda bir beraber çektiğimiz ikinci bölümünü oyun şey yapacağız, izleyeceğiz. O zaman çok şey yap bekletmiyorum, hemen açıyorum.
İçindeki video editli olacak. Kendiliğinden yazılmasını yapacağım arkadaşlar.
Sesi full açtım bu yüzden, çünkü gerçekten çok az ses geliyor. Ben buradan bile çok az duyuyorum. Siz nasıl duyuyorsunuz hiç bilmiyorum.
Hadi o zaman videoya geç. Evet arkadaşlar, biz lootumuzu yaptık. Şimdi
<laughs> G, Ç sonra geçmiş. <laughs> Burası gerçekten komik olmuş. Ben ilk defa izliyorum. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum.
ee, şey yapacağız. Başka bir adalara daha gideceğiz. Biz bir karaya çıkalım. Orada görüşürüz arkadaşlar. Hadi geç. Evet arkadaşlar, şimdi karaya geldik.
<laughs> Yine <laughs> G, Ç.
Arkadaşlar gelmeden önce çılgın bir şey yapmıştık.
Burada gerçekten çok fena bir şey olmuştu. Olayı anlatıyorum. P U B G'de bir sürü şeyler var, böyle ördekler var işte. O ördekleri istediğiniz kadar birleştirebiliyorsunuz. Biz de o ördekleri bayağı bir birleştirmiştik. Burada çok çılgın bir şey yaptık deme, demesinin nedeni bu yani. Çünkü orayı biz çekmemiştik. Ama gerçekten çok komik yerlerde.
Şey oldu arkadaşlar. Ee, neydi? Biz ördekleri birbirine birleştirdik. Gereğinden fazlasını yani.
Evet, söylemiş zaten.
Çok güzel oldu da bazıları koptu arkadaşlar. Oraları çekmemiştik.
Koptu.
Çok güzeldi. Ege gel. Şimdi araba bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Marked a vehicle.
<laughs> Sesler harika. İkimize de geliyor çünkü yan yana çekiyoruz videoyu.
Ege bunun üstü açık değil. Ege bak kapanabiliyor. Kapat. Açıyor, kapatıyor.
Araba sesi gerçekten çok fena ses yaptığı için buralar pek duyulmamış.
Oğlum bu arabayla çok güzel araba. Bakın arkadaşlar. Oy! Arkadaşlar burada çok, çok saçma bir şey oldu.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Bence çok havalı bir şey değil. Yani tabii ki kendisi havalı sanıyorsa bir şey diyemem. Saygı dururum. Saygı duyarım yani. Konuşamadım. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Ama yani ben de öyle vurabilirdim. Hatta onun bot olma olasılığı da var yani. Devam ediyorum. Çok duraklatmak istemiyorum. Ses çok açık. Müzik bayağı çok fena şey yapıyor. Müzik yarıda kesilince biraz ben loot'u almaya gidiyordum orada. Yanda iki yazıyor zaten.
Ege ben adam ezmeye gidiyorum.
Ama zaten editli bir video yapması için editli yapmasına bence hiç gerek yoktu. Yazmasına yani.
Anana Ege adam beni ezdi. Ege o dört x'i bana versene aga. Oğlum hadi ya dört x. Versene. Bekle. Anana Ege bin. Bin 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 bin. Bin. Awesome. Lan bin. Lan. Vereceğim mi sana? Hah. Bekle ben alan biteceğim Ege ben. iki x vereceğim sana. Ege ağlama. Ağlayacağım ben. iki x vereyim mi sana? Bundan vermiyorum. Vereyim mi? Vereyim mi? Vereyim mi? Gördüm seni. Ege bin, Ege bin, Ege bin, Ege bin, alan geliyor.
<laughs> Gerçekten tebrik ediyorum. Bayağı bence güzel olmuş. Çok fena öyle bağırması, Ege bin alan geliyor demesi bence gerçekten mükemmel. Bence bayağı güzel bir şey. Beni güldürdü açıkçası yani. Beni nedense böyle böyle genelde anlamı olmayan şeyler falan bazen. Bak çok değil, çok demiyorum. Bazen diyorum. Bazen Gül, güldürüyor. Bu arada harbiden bu motorun yanındaki küçük zımbırtı olması gerçekten motoru çok kötü yapıyor. Sadece üç kişilik binmenize yarıyor. Ama mesela iki kişi oynuyorsanız hiçbir işinize yaramıyor. Daha çok motorunuzu kötü yapıyor bence.
Kötü yapıyor. Hatta ağacın yanından geçiyorsanız o, o size takılabiliyor yani. Öyle sıkıntılar var. O yüzden bence bu motora binmek bir hataydı. Zaten ileri kısımlarda böyle bir şey oluyor. Ben hatırlıyorum çektiğimiz zaman.